Merhaba arkadaşlar, bugün sizlere Agar.io oynuyoruz sizlerle. Yazalım şöyle. Türkçe diye mi yazılıyor bu? İngilizce. Türkçe yazalım ya. Ondan sonra daha gel. Server donuyor. Ben şurada birinci olmuştum. Server dondu. Dikene girmişim. İki diken arasına. Çok kötüydü. Of. Serverlar. Hep donuyor baksanız arkadaşlar. Size de şöyle gelir zaten. İnanılmaz. Ya al işte ya. Bu ne biçim iş ya. Aha yenilmemişim. Şunlar var ya arkadaşlar. Şuraya girmişim. Birinci olmuştum. Para parçaladı. Beşinciye düştüm. Skor. Aha gel. Gel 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 gel. Yiyeyim seni gel. Gel ya bu ananı gel. Hayır NASA. NASA git. NASA defol git. Ananı. Ay os. Ay on the house to hold. Laka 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 perfect. Ananı. Ya of ya. Allah belanı. Şöyle gidiyor. Tövbe estağfurullah. Anam. Anamın zıt. Hadi ne kadar sokayım. Olala. Signore, signore. Türkiye olarak birinci oldum. Türkiye'de katılıyoruz. Yok ama. Oha yedik. Yedik, yedik, ikisi açıldı. Ayağım kırıldı. Ayağımı kırdım. Ayağım acıyor. Ayağımı kırdım. Ah. Ayağımı kırdım. Ya of.
Beş cana başlatma la şimdi. Ananı. Keko ya. Ya. İsimsiz o. Gittin ya. 80'ler tarzından. Yeme beni, yerim seni yavrum. Tabii bunu adam sandım. Ya bir siktir gidin ya. İtalya, İtalya, İtalya. Baka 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 baka. Keko. Öldüreceğim seni Keko. Göbek 80'i. Of ya. Server öyle bir donuyor ki bir de şey video çekiyorum. Sinir oldum. Ha, şimdi düzel. Aa gitti yine gitti. Server'ın koymuş. Ay oş. 82.yiz. Birini yesek. Gam yemeyeceğim. Gel lan buraya İtalya. Allah belanı versin. Ya yemeyin bir kere de ya. Aha aha gel. Gel. <sighs> Ayağımı kıracağım. Ayağımı kıracağım. Aha ayağımı. Ah. Ah. Yarın bayram, ciddiyim. Yarın bayram arkadaşlar yani. Siz bu videoyu izlediğinizde bayram olacak ama yani bayramda izlersiniz muhtemelen. Bayramda da kim hangi salak video izler ki yani? Doğru mu? Para toplamak var. Yalan mı? Yallah gel. Süper pır, süper pır gel. Allah. Allahu Ekber. Allahu Ekber. Allahu Ekber. 50. olduk. Yes. Yer o bizi. Allah belanı versin. Bu ne biçim? <laughs> Video oldu ya. Lanet olsun yok. Hayvan gibi şey yapıyorsunuz ya. Lider panosu. Keşke kendimiz yapalım. Laga laga perfect, laga perfect. Da. Ya adımı değiştireceğim. Adım ne olsun?
Selam. Selam olsun Türk diye askerlere. Yanlış söyledim ama olsun. Allah belanı versin. Ne güzel 5-6 tane iç içe var. Onu diyecektim. Loluna başlarım senin çocuk. Aha böyle. Ya Allah belanı versin. Yedi ya. Ya lol başlarım sana şimdi. Adı ne acaba? Adı nasıl? Bunda da tek bir tane server var. Gel yavrum gel. Frankenstein değil mi? Vay be, İtalya hala ikinci ha. Hayır. Yiyemezsin sen beni. Yiyemezsin sen beni. Yiyemezsin sen beni. Yarın sıkıştım ben burada. Alaska Perico, Alaska Perico. Oo, reklam yaptık. Reklam yok. Şey farklı. Eyvah, onun içine girseydim pat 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 patlardı. Pat. Ananı Mars. Ya yapmayın şunu ya. Allah belanı versin. Belanı versin. Bu arada bu oyunu Google Play Store'dan indiriyorsun. iPhone'da var mı bilmiyorum ama hiç de bakmadım. Keşke baksaydım. İyi ki bakmamışım. Yuhu. Lan o ne? Nokta. Bu ne lan, çok mu? Ne varım ben? Nokta bella. O Pac-Man. O Pac-Man. Neyse arkadaşlar, bugün kadar bu kadar. İzlediğiniz için teşekkürler. İyi günler, iyi seyirler. Abone olmayı, like atmayı.